Evet abi, Graveyard Keeper'da en son nerede kalmıştık? En son görevlerimizi yapıyorduk yavaştan. Her günümüz dolu dolu geçiyordu. Bir taverna açmıştık. Ve evet, birazcık böyle bir ara vermiş gibi olduk süre olarak. Çünkü bir yoğunluk vardı da ufak tefek. Onlardan dolayı ben de üzüldüm. <laughs> Neyse, bu bölüm aslında bir ufak bir zombi işine girişebiliriz. Çünkü ben zannediyordum ki bu zombi basma olayı böyle sağlam bir görevden sonra geliyor sanıyordum ama öyle değilmiş galiba. Zombi basmak basit bir şeymiş ya. Hemen deneyelim. Şundan bir iki tane alayım. İki de şuradan kan alacağım. Kanımız az yalnız. O yüzden daha çok ceset çağırmamız lazım. İyi kötü fark etmez. Çok iyiyse zombi yaparız. Mesela hocam seni yaptığımızda sen ne çıkarıyordun ya? Yanlış yerde mi yapıyorum acaba şu anda? Ha tamam, bu lazımdı zaten. Bir de kan. Bak buraya geldiğim zaman bunu koyduğumda ve kan koyup üret dediğim zaman zombi özü verdi. Ulan bu kadar basit miydi lan? O zaman bu bölüm hazır olsun abi. Patır kütür zombi basıyoruz. Yani bu burada ne yapıyor? Hiçbir şey yaptın yok sen. Hadi dur hadi burada. O zaman hem görevden biraz akabilirdim ama kiliseyi de güzelleştirecektim evet. Sadece işlerin bir otomasyona dönmesi lazım. Şart. Hemen havuç getireyim, bana ceset getirsin bu eşek. Ve de üzüm bağı tarlası atayım mesela. Taverna açtık ya, taverna için lazım. Daha sonra zombilere basıp basıp bir tarlaya götüreyim. Daha sonra zombilere basıp bir madene götüreyim. Madende çalışsınlar. Bak mesela bu tarlaya hamal kulübesi. Hamal kulübesi değil abi. Üzüm bağı için bir zombilerle ilgili bir şey yapacaktım. O teknolojide miydi? Bakalım bir. Aynen. Şunu aç. Çivi, basit demir parçası ve tahta. Şunların hepsini bir toplayayım ben. Bir de metabolizma ile ilgili bir iksir varmış. Ulan korkuttu lan, yandan zombi geliyormuş var ya bir tane. O iksiri de kullanayım. Onu kullanınca hızlandırma iksirinin süresi mi artıyormuş? Şöyle bir onu deneyelim mi? Abi ben bayağı bir şeyler topladım burada yani, bol bol elimizde var. Baksana altın üzümden 127 tane olmuş artık. O metabolizma ile ilgili şeyi denemek için cadının yanına gidebilir miyim? Ya görevlerle ve ne bileyim tüccarla ilgili satışla falan şu an ilgilenmeyeceğim. Çünkü bu zombilerle ilgili otomasyonu bir kurmamız lazım bizim. Her yerin bir aktif çalışması lazım ki diğer işler böyle pat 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 hızlansın yani. Ablacım neredesin? He? Çıkacağım mı dışarı? Bekleyeyim mi seni burada? Seni beklerken iki kütük kırayım mı? Evet, sen de bir metabolizma ile ilgili bir iksir var mı acaba? Sürat, öfke, sindirim. Bu sindirim galiba bizim aradığımız. Sindirimden bana bir tane versene. Sürat iksirin var senin, onları da alayım ben ya. 7 gümüş öde diyor da öderim ki, bende şu para çok ki. Niye böyle bir şey gibi konuştuysan. Bak mesela sindirim iksirini iç. Sonra sürati iç. Bilmiyorum tam bir etkisi oldu mu ya. Metabolizma diye bir şey vardı ama sanki. Şimdi bize kalas lazım. Bas kalası. Çivi lazım ve basit demir parçası lazım. Üzüm bağı için tahta istiyormuş ya.
Tahta da getiririz. Tahtamız da var. Tahtamız kalmamış. Bak buraya bir 3 tane sandık basayım ben. Sonuçta bu zombiler yaptıklarını bir yere bırakıp bir yerden alacaklar yani. Şuraya da hamal kulübesi yeri mi orası da? Her şeyin yeri hazır hocam. Ceset geldi. Tam bu kısımlara bırakabiliyorum. Bak güzel güzel. Buraları full zombileyeceğiz. Zombilendiniz. Şunları bir kaldıralım şuradan. Bak tam buraya bırak. Diğeri için tahta lazım. Tamam. Tamam tamam. Ben bu üzüm olayını ve şerbetçi otunu ve bizim aşağıdaki tarlayı ve madenleri bir zombilendireyim de. Yeşillendirmek gibi yani. Zombilendirmek. Şurada güzel bir tane ceset vardı. Bir de şuna bakalım. Bu nasılmış? Sen de güzelsin lan aslında. Harbiden ha. Senin yağını falan bir çıkarayım mı? Senin yağını ve neyini çıkarıyorduk biz ya? Kanını mı çıkarıyorduk senin güzel olman için? Bunu da unutmazsın be kardeşim. İyi iyi. Bekle sen. Şuradan bir tutkallarımı alıp geleyim. Bu zombi de güzel bak. Bundan sonra da ona bakarız. Ben bir gideyim biraz uyuyayım da. Zombi yapmanın bir sınırı var mı acaba? Eğer zombi yapmanın bir sınırı yoksa güzel. Güzel. Bir de şu tutkaldan yapıştıralım sana. Görevlerin yalnız beni bekliyor olması harbiden güzel ha. Ne oldun sen? Çok güzel bir zombi oldun. Seni buraya bıraktığımızda 10 inanç. Bak burası inanç istiyor işte. Şu an bende 120 tane varmış zaten, güzel. Seni bir dirilteyim ben. Çok güzel. Seni şuraya bırakıyorum. Şunu al abi. Seni de bir mumyalayayım. Hop ceset geldi. Bakalım bu nasılmış? Bu sen kötüsün kardeş ya. Senin parçalarını alayım ben. Seni yakayım. Yani bu da 8 kuru kafalık bir zombi olacak. Bu da işimizi görür ama ya. Şuraya da bir havuç bırakayım da düzenli bir ceset gelmeye devam etsin. Güzel. Bak burayı tamamen hazır hale getirdim. Bir tane de hamal kulübesi lazım tabii bize. Onun için de kağıt ve kalas gerekiyormuş. O üzüm ve şerbetçi otu tohumlarını falan da buraya taşıyayım ben. Hamal kulübesini şuraya yapıyormuşuz. Tamam. Güzel. Burada nakliye için. Burada her şey hazır. Burası zombilerini bekliyor. Hatta şu tohumları da bırakayım şuraya da. Şimdi zombileri başka nerede kullanacağız? Madende kullanacağız. Maden için de çivi, kalas ve kazma gerekiyor. Eve gideyim bir kazma yapayım ben. Hatta kaç tane yapacağım bak. Bir tane var zaten. 1, 2, 3 tane yapmam lazım evet. Şuraya da sanırım bırakabiliyoruz. Buradan ne çıkarıyorlar bilmiyorum ama buraya da zombileri bırakırım. Bir de aşağı kısma zombi yakmak için kütük lazım ya. 32 tane. Hatta ve hatta buradaki zombi çiftliği sayısını arttırmam lazım. Onun için de tahta gerekiyor. Şu altın külçeyi alayım ben. Dur. Ondan önce ama bize kazma gerekiyordu. Bir işleri bir sırayla bir halledelim. Şimdi kazma 2. Kompleks demir parçası. Bize çelik de lazım. Çelik için kömür lazımdı. Kömür bulduk mu? Az biraz kömürümüz de varmış. Şuradan bir kömür çıka dursun. Ceset geldi güzel. Umarım kaliteli bir şeydir. Yani normalde iş yapabilir. Belki de şu an yapmaz bu. O yüzden bunu al şuraya bir koy. Ben tutkal yapmadım bu. Tutkalım da bitti. Bu gümüş iksirden mi basıyorduk ya? Ben bu iksiri niye bastım abi?
<laughs> Ha şuradan lavman basmak için yapıyordum değil mi? Doğru. Bir tane de tutkal alabilir miyim? Alamıyorum. Yaşam çözeltisi yokmuş. Hemen şuradan onu da getirelim. Buydu sanırım, evet. Kaos özütü istiyor. Kaos özütü neyle geliyordu ya? Şuradan geliyormuş da nasıl yapıyorduk acaba kaos özütünü? Kelebek ya da neydi? Yem olarak kullandığımız şey şu. Güve. Onun sayesinde yapıyormuşuz. Bana hocam şu kazma 2'den 3 tane ver. Kaos çözeltim geldi mi? Gelmiş. Alamıyorum ama üstüm öyle bir dolu ki. Tuzu külü falan bırakayım şuraya da. Tutkal da basalım. Onu da şurada tutkal lavmanında kullandığımıza göre tamam. Şimdi 5 tane daha zombiyi basit bir şekilde mumyalayabileceğim. Aa, kazma 1 istiyor lan bu. Niye kazma 1 istiyor? Kazma 2 olanla basamıyor muyuz hocam? Onun bir araştırması mı var yoksa? Zombi taş ocağı 1, zombi taş ocağı 2. Bunu niye basamadım? Çünkü önce mermer çıkarma işçiliğini mi öğrenmem lazım? Öğren. Şimdi de bunu aç bakalım. Yok, bu her şekilde kazma 1 istiyormuş ya. Üzdü abi, o kadar kazma 2 bastım. Ben bunları ne yapacağım? Şimdi mermer çıkarma, cevher çıkarma falan filan hepsi ayrıldı. Ortalık coştu, bir dakika. Ben şu gereksiz kazmalarımı satmak için bir demirciye gitmek istiyordum da. Gelmişken kömür de kasayım bari. Böyle alakasız. Kazma 1 ver o zaman ya, ne yapalım? 4 tane bas kazma birden de. Artık bu üzerimde ve evde yer kaplasın istemiyorum ya. Gereksiz şeyler. Sonra kullanırım diye stoklaya stoklaya istifçi olduk. Değil mi dayıcım? Sana bunları satayım mı? Kazma 1 bu. 1 değil, sana 2 satacağım. Oğlum 2'yi satın da almıyor. Siz ruh hastası mısınız lan? Ucuza vereceğim sana kalitelisini ya. Allah manyağına bak. Üzerimizde yapıştı mı şimdi bunlar? Ceset geldi. Şuraya 10 avuç daha bırakıyorum. Gelen cesede bir bakayım. Ya olur olur. Şöyle bakayım. Yani 8, 9 falan. 8, 9 mu olacak? Öyle bir şey olacak galiba. Şimdi hangisini basmadık? Zombi cevher madeni sol diyor. Burası mı yani? Sola basınca orası geldi. Sağ diyelim. Ha, buraya koyacağım bunları, içeriden bir şey çıkaracaklar yani, anladım. Kalasımız bitti. Peki. Buradan demir çıkaracaksınız. Peki, peki. O benim gibi da sol taraftan çıkartmıyorsunuz yani. Anladım. Işınlanma taşının süresinin dolmasını beklerken şuradan ben de taş kasayım bari. Boş durmuyoruz. Bir dakika boş durmak yok. Güzel evime gel. Şuradan bir kalas bas. Şu fırın. Sen de bize çelik bas. Çelik belli ki çok lazım olacak. Bas 20 tane. Zombilerle ilgili yoğun bir uğraşım var yani. Şimdi seni de burada üret diyelim. Biraz geç kalmış bir uğraş olabilir. Ne kaldı? Taş madeni sağ. Taş madenine de kuruluyoruz. Mermer madeni sol. Bir tane kaldı sanırım burada. O da mermer madeni sağymış. Tamam. Sandık da atabiliyorum. Buraya daha çok sandık atsam da olur. Tam şu kısmı atayım hatta 2 tane. Peki mesela başka bir şey vardı da ben mi basmadım? Yok.
Zombilerin çıkarabileceği her şeye basmışım. Zombira var bir de. Zombiler bira basıyor herhalde. Zombi şarap var bir de. Bunları da açarız. Bana bir tane kazma, kalas ve kağıt lazım. Ya bunların hepsine zombi koyar mıyım bilmiyorum. Ama elde bulunsun hani. Şu mermerci de bulunsun. Ya bu kadar zombi koymam gerektiğine göre aslında koysam patır patır bir üretim olacak yani. Bir tane de hamal kulübesi. Hamal kulübesinden iki tane diyor hatta. Malzeme taşınması lazım herhalde. Şuraya bir tanesini at sen de. Hatta 3 tane atabiliyormuşum hamal kulübesinden. Allah Allah. Enteresan. Nereden nereye taşıdıklarını seçemiyorum ama galiba. Bu bölgedekiler direkt bu bölgedeki sandıklara getiriyor herhalde. O kadar da değil, biraz da sen çalış diyorlar. Bir gideyim ben bir vaazımı vereyim mi ya? Hatta az biraz uyuyayım da şu uyku şeyi bir gitsin. Altın doğa verdin, gümüş. Toplanın bakalım, toplan cemaat. Ver inançları çabuk. Zombi özümü bastım. Buradaki zombi ne oldu? Güzel, 9 olmuş bak. Bunu da dirilttik. Bunları diriltip diriltip buraya atıyoruz ama. Şimdi bu bizim düz tarla var ya. Buraya da birkaç tane yer atabilirim. Zombi çiftliği. Tahta istiyormuş. Ya şu bir kez yaptığım tarlayı kaldırmak var ya, adamı çok yoruyor ya. Hem uzun sürüyor hem de enerjisi gidiyor. Hemen de şu uykusunu getiriyor. Şuraya bir zombi çiftliği bırak. Çivi gelince iki tane daha bırakırım ben. Gideyim bir yatayım da. Aa, karakterim buraya sıkıştı lan. Nasıl çıkacağım ya ben buradan? Harbiden yok mu çık diye bir şey? Allah Allah. Allah'tan var ya yakın zamanda uyumuştum da. Tam onları atmadan önce uyumuştum yani. Önce şunları kaldırayım bari. Ha, ışınlanabilirdim lan aslında. Şey diyebilirdim yani. Evime ışınlan diyebilirdim. Aklıma gelmedi ha. Aklıma hemen şey geldi. Medieval Dynasty'de vardı ya. ESC'ye basınca kurtul diye bir şeye tıklıyordun da yanına ışınlıyordu seni. Sen ne yaptın? Boş mu geziyorsun ha? Boş gezme. Havuç ek. Güzel. Buraya tarlaları da attık. Aslında başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı herhalde ya. Bunlar simya da yapıyormuş. Ama bu zombilere simya yaptırsam mı bilemedim. Ona ihtiyaç olursa yaptırırım gibi duruyor. Bu üzümcülük bira olayları falan var. Onları da bilmiyorum. Şimdi şunları da bir kullanmaya başlayayım da zombileri. Devamı gelir lazım oldukça. Zombi gel bakayım sen buraya. Çalışırken gelemiyor herhalde. Şu cesedi bir alayım da şundan bir kurtulayım ya. Şuraya bırak şu cesedi de yak. Güzel. Şimdi şurada bir zombi var. Sen gel bakalım. Ben bu zombi... Benim kaç zombim var şu anda? 4 tane boşta zombi var. Sayılar yeterli değil. Şurada 5. var. Odun toplayan 6 var. Odunları taşıyan 7. var. Tamam mı? Bir de madende, taşta çalışan bir 8. var. Şimdi seni buraya koydum. Elde kullanılabilir olanları ben getireyim. Şimdi 3 tanesini bir üzüm olayına bir koyalım. 2 tanesi şerbetçi otu. Bir tanesi de üzüm getirsin bize. O zaman da hiç zombi kalmıyor abi. Ben zombi yokluğu çekiyorum şu anda. Eşek. Çabuk gel. Eşek geliyor. Ya ultra kaliteli olmasına gerek var mı zombinin bilmiyorum. Ne kadar fayda sağlıyor.
Ya birazını zombilere bırakıp birazını kendim ekebilirdim bazı şeylere ama uğraşmak istemiyorum. Getirdiği cesede bir bakalım. Ya şöyle 6-7 kuru kafa falan, o da işimizi çözer bizim. Bakayım. Güzel. Güzel. Sıkıntısız bir şekilde çıkarırsan kanını ve yağını. Güzel. Tutkallayalım bu kardeşimizi. Mesela bak buraya bıraktım. Şimdi size sen hocam üzüm ekleyeceğim. Ama sen niye üzümü bronz yapıyorsun ki? Bronz yapma onu. Ulan sizin seviyeniz mi var yoksa? Zombi üzüm bağı. Zombi üzüm bağı 2 diye falan bir şey yok değil mi? Oğlum bıraktım, bu direkt gümüş bronz yapıyor ya. Bronz yapmayacaksın hocam. Bak bizim sandıklarda bunun altını var. Altın yapacaksın. Geliştir. Ha bu geliştirince seviye 2'ye geçiyor ha. Kalite arttırıcı gübre bir deneyelim. Kalite arttırıcı gübre getireyim ben. Seviye 2'ye geçince ne oluyor? Eğer şu anki halindeyse falan yani üzer beni. Hep bronz bronz basacaksa. Bak burada kalite arttırıcıyı vurdum. Ne oldu bu? Ha artık gümüşü geldi. Buna bir kez de altınından yapmam lazım ki altını gelsin. Anladım. Bok gibiymiş. Bizi uğraştıracak yani. Sen o sırada boş durma hocam. Sen üzüm kasmaya devam et. Tamam mı? Hadi bak. Gümüş bronz satacağız artık bir şekilde. Bize bol bol o zaman altın kalite arttırıcı gübre lazım. Burayı da geliştir. Sen var ya, sen de şerbetçi otu ek. Sen buraları tamamen geliştirene kadar gel. Seni ben madene bırakayım. Gel şuradan demir çıkar sen. İçeriye girdi o, çalışıyor. Sen de gel biraz mermer çıkar bak. İyi taş çıkardın sen, yeter. Hocam seni de yani zaten taş çıkar, yani demir çıkarıyorsunuz. Mermer çıkarıyorsunuz. Tamam hadi sen de burada dur. Mermeri alıp nereye bırakacak acaba bu? Onun için de bir taş stok yeri mi yapmam lazım? Aynı yere mi bırakıyor? Denemek için şunların üçünü bir temizleyeyim de ben. Şimdi benim kalite arttırıcıya ihtiyacım var. Onu da buradan mı basıyorduk? Yaşam çözeltisi istiyor. Kalite arttırıcı gübre gel. Ya ikinci seviyeye geçirmem için şu lezzet arttırıcı var ya. Ben onun için sanırım durmadan bunu kullanıyordum. Çünkü o evet bundan istiyor bak. Hatta buna da geçebiliyorum ya. Bayağı iyi lan. Geçeyim. En azından o üzümü şerbetçi otunu altına geçireyim ki oradan altın basabilip altın basalım durmadan. Ceset geldi, bir ona da bakayım. Sen ne yaptın hocam? Sen güzel. Sen iyi olmuşsun. Şunu bir alıp bakalım da. Sen valla senden şuradan 1, 2 çıkartacağım. Tamam mı? 2'ye 5 mi olacaksın sen? Evet. 2'ye 6 olacaksın. Sonra 1'e 7 olacaksın. Değer misin? Seni bir alayım ben. Şuraya koyayım. Sana sonra bakacağım. Değer misin, değmez misin? Elemana ihtiyacımız var da. <laughs> O yüzden zorlanıyoruz biraz. Şunu bir diriltelim de. Bak seni nerede kullanacağız? Seni de üzümde kullanabiliriz ya. Burayı bir geliştirdim. Bir daha geliştirdim. Şu kısım var ya, seni de üretimleri durdurman gerekecek. Tamam, üretim bitsin ondan sonra. Sen artık altın üzüm basabiliyorsun. Hadi bak. Bunlar üçü çalışıyor burada patır patır. Bunları bir sonsuz döngüye sokmam lazım ama. Arada gidip elle açıp durmam gerekiyor çünkü. Bunlar da aynı şekilde değil mi ya? Evet. Ya şu an zombi olayı birazcık tamam gibi. Yani yeni zombi geldikçe bakacağız artık. Arada bir gübreleri arttırıp yani o üzüm tarlasını mesela fullleyeceğim zombi olarak. Kendi tarlamı fullleyeceğim. Ana tarlayı. Zaten demir çıkarıyorlar. Mermer çıkarıyorlar. Onlara da arada gider yoklarım. Bak şimdi sadece bira basalım. 50 tane su istiyormuş. 50 su var bizde hocam. Şunları kullan. Şuradan da üzerimizde bol bol Altın üzüm var. Bunları şimdi götürüp koyacağım. Satmaya çalışacağım. Bakalım tavernada satılıyorlar mı? Şuradaki şarapların hepsini ver abi bana. Artık bunları görev icabı kullanacak mıyım hiç bilmiyorum ama. Zaten üretim bizde bol ya. Şu anda bir şey alamıyorum. İnsanlar gelmiş ama zaten masa da yok. Satacak ürün de yok. Satacak ürünleri şuraya bırakayım abi. Bunların hepsini satın. Burada başka dolap var mı? Yok. Dolap basabiliyorduk ama. Ahşap, kiriş, tahta ve çivi istiyor. Taverna masası içinde tahta ve çivi. Dolaptaki eserler için de bunlar istiyormuş. Bana bol bol tahta, bol bol çivi ve kiriş lazım anladığım kadarıyla. Ben bir evime döneyim hocam o zaman. Buradan hemen tahtaları üretmeye başlayayım. Satış yapıyor musun sen yoksa gün bittiği zaman mı görüyorum ya ben o satışını? Bir şeyler satıyor musun anlamıyorum ki. Dolaptaki eserler diye bir şey dedi. Bastık abi, ne oldu? Ha, şu yukarıya artık eser mi koyacağım? Koy. Ne koyacağım bilmiyorum ki. Buranın güzelliğini arttıracak herhalde. Ha, para geldi lan. Aynen, gün bitti herhalde, bakayım. Kırmızı şarap diyor. Bir tane mi sattın sadece? Toplam itibarımız %3 olmuş. Yani şurada da itibarımız dolunca 3 yıldız olacağız. Yani yıldız alınca ve inanç ve afiş getirince de mezarlık festivali düzenleyeceğim ha. Güzel. Yalnız benim tahtayı kurutmuş o yaptığım şey ya. Ben gideyim bir tahta yapayım biraz da geri geleyim. Biraz da yatıp uyuyayım bari. Aslında buraya da bir zombi bırakmak lazım. Tahta mahta üretsin diye de. Konuşan kafatası aslında bizim dükkanın ismi de güzel ha. Ha, bundan zaten 2 tane mi basabiliyordum peki? Acaba eser dediği şu tarz heykeller falan mı? Bir de burada bir şey vardı. Şurada mıydı? Şu oyma mermer parça. Bak bunu da açmam lazım benim. Çünkü kiliseyi güzelleştirmek için de bu lazımdı. Hatta o yüzden ben bir kasmaya çalışayım buralara. Şu mavi boncuğumu bir kasayım mı azıcık? Aç abi bunu. Peki bu ne istiyor? Bu çelik keski, cilalı mermer tuğla ve inanç. Keskiyi arttırırsam bunun kalitesi de mi artıyormuş? Ama gümüş olurum maksimum diyor. Çünkü şunları açmamışsın diyor. Peki. Buraya bir tane daha masa atalım. Buranın güzelliğini de bir kasalım. Ne kadar para gelmiş? 10 gümüş para gelmiş. Abi bu para buradan çok sağlam artıyor. 5 daha geldi. Benim para kaç oldu lan? 2 altın param oldu ha. Bir de şu alt kata gideyim. Ne kadar peki şarabım var şu an? Şarabım da daha dolu. Bayağı bayağı ben buradan parayı kıracağım yani. Bir hafta atsana şuraya. Hatta bir tane daha atabiliyor musun? Hadi bir tane daha at. Ceset geldi. Bakalım. Şimdi sen 3'e 4'sün. Bu 3'e 5 miydi? Bu da 3'e 4'müş. Sizi ne yapsam bilmiyorum ya. Hadi sizi de kurt, sizi de zombi yapayım hadi ya. Ya daha iyi mumyalama işlemleri yapabilsem aslında hepsini kullanabilirim de. Hepsinin bir çaresi var yani. Şimdi bana kiliseyi güzelleştirmek için ne gerekiyordu? Bak, ahşap kilise tapınağı, taş kilise tapınağı için oyma mermer parçası lazım. Ve bronzundan lazımmış. Peki iki tane. Lazım yani, üretmem gereken şey zaten bu. Bir de vitrey cam. Vitrey cam için de altın takı detaylar. Onu da getiririz ha. Altın takı detaylar ve şu oyma mermer parçası için uğraşayım bir de. Bu altın takı detaylardan zaten iki tane basabiliyorum. İnanç getirdiğim zaman. Çelik keski lazım bana. Çelik keski için mercek, çelik parçaları ve Çelik parçası isteği arttı bak. Buraya da lazım. Hocam sen bize bir de çelik parçası basacaksın mı ya? Seramik kase istiyorsun. Her şey bir şeyler istiyor abi. Seramik kaseyi bas. Mercek de vardı benim alt tarafta. Baksana ben şarap basmaya devam ediyorum bu arada ya. Bira da gelmiş. Bira da bas abi. Çelik keskiyi bas. Tamam, şu an çelik keskim oldu zaten benim. Bu alttaki nane ne için ya? Ha, bunu altına dönüştürmek için mi? Bana bronzu lazımdı galiba bunun ya. Doğru mudur? Aynen hocam, bana bronzu lazım. Şu bronzdan versene bir tane. Boş harcadık kaynağı ama. İnanç lazım. Cilalı taş tuğla lazım. Cilalı taş tuğla içinse. Şundan bas bakayım. Dur lan, bunu basmak kolay mı yoksa? Yoksa kolay mı? Cilalı mermer tuğlaymış ya, pardon. <laughs> Ben madene gideyim. Mermer çıkarmışlar mı? Bak mermer gelmiş galiba. Şimdi buradan mermer tuğla, mermer parçası. Ya bunun için takoz mu istiyorsun sen benden ya? Ulan her şey için de ayrı bir keski istiyor bak. Onun için de demir keski istiyordu. Cilalı mermer tuğla yapmam için. Ver bak bana mermer parçasını. Şimdi bunu cilalı mermer tuğlaya çevirmem için demir keski lazım diyor mesela. Bak, bu garip enteresan bir şeyler yaşanıyor şu anda. Bu şu an kömür çıkarıyor. Bu demir çıkarıyor. Bunlar geliyor mu peki buraya? Bunlar da geliyormuş, evet. Ceset geldi. Bakacağım hemen. Şuradan bir inanç almam lazım da bir alayım. Hatta bakayım bir cesede. Nasıl bir şeysin sen? Sen kötüsün hocam ya. Seninle uğraşamam. Senin malzemeleri çıkarır seni yakarım. Şimdi oyma mermer parçası. Bundan üret diyeceğim. Şu an üretebiliyorsun değil mi? Dur bir dakika lan, neye bastık? Şu an bronz üretiyorsun. Yanlış şey üretmiyorumdur umarım. Boşa gitmez. Buradan da altın takı detayları bir üret bakayım. Oo, bunu üretmesi bayağı sürüyor galiba. Tamam. Bunların neyse parası verip almak lazım. İşkence yemin ediyorum. Şimdi burası tamam mı hocam? Bir şuradan bir bakayım bir. Bundan bir daha iki tane istiyormuş ya şundan. Ama bu tamam. Diğeri de iki tane altın takı detayı istiyor. He peki. Demek öyle. Burada ikinci altın takı detayı basabiliyormuşuz bak, güzel. Aa, bugün bir de kilisenin günü ha. Bunlar bitmeden hemen bassam şunları yapsam da bir baksak ne fark ediyor diye. Bunu bastık. Tamam mı? Buradan. Hocam cilalı mermer tuğla istiyorsun. Cilalı mermer tuğlan geliyor. Seni de bir basalım. Ahşap kiriş gerekiyor. Ahşap kiriş zaten vardı herhalde ya. Neyse bas. Güzel. Hatta bir gideyim önce şunları bir araştırayım bir de. Değil mi bak mesela merceği araştırmam 20 araştırma puanı veriyormuş. Aa bu dur bakayım, merceği araştırınca mercek yok oldu lan. <laughs> Evet. Yok olacak tabii, ne olacak. Şunu bir araştır ulan, 10 puan harcadım ha buna. Ya bu kırmızı verecek bana. Kırmızıya hiç ihtiyacım yok. Ben bunu niye araştırıyorum ki? 10 inanç gitti şuna ya. 10 tane inancı bir zombi verirdi. Bakayım. Sağlam verdi. Bayağı sağlam. Bu aşırı sağlam verdi lan bu arada. Neyse şunları bir basalım da biz. Basamıyorum. Kompleks demir parçası da istiyormuş. Cam ve kompleks demir parçası. Hızlı. Seri abi seri. Cam ve kompleks demir parçası. Çabuk. Aşağıda bizi bekleyen 3 tane ceset var diyor. Ne ara birikti o kadar? Cam var mı bende 4 tane? Onu da beklemek istemiyorum. Varmış. Bunları bir bırak. Kompleks demir parçası lazım bize. Haydi. Tamam bunu basabiliyorum. Aa hatta bunu buraya koyabiliyormuşum lan. Bundan 2 tane de atabiliyorum yani.
Camı peki? Camdan da atabiliyorum buraya. Cam buraya atılıyor diyor ama buraya koyamıyorum hocam camı ben. He? Başka bir yere koyacak olmayalım. Bu dönmüyor da. Bu ne oğlum bu cam böyle? Ya atamıyorum lan camı. Güzelliği arttırdı bu. 51'e getirdi zaten tek başına da. Ya cam ayıp ediyorsun cam. Niye olmuyor acaba? Buralara atılabilir diyor. Oralara atılmıyor. Başka bir yere atılıyorsa bir şeyi kaldıracaksam kaldırayım diyeceğim ama. Kilisenin leveli mi yetmiyor? Dur bakayım şu dışarıdaki elemanla bir konuşayım. Hocam 50 yap dedin, yaptık. Hepsi yerel malzemeler. Sıralarda kullanılan ipek hariç. Bunu arkadaşım olan tüccardan aldım. Günahın dağıtıcılarıdır tüccarlar, oyuncular, doktorlar. Ne diyorsun dayı ya? Kilise zaten sundukları her şeyi sağlıyor. Ayrıca hem kutsal hem de daha dürüst. Pekala, yeterince gördüm. Bu kilisenin bir katedral olmaya hazır olduğunu söyleyebilirim. Dedi. Hazır diyorsun. Yapalım o zaman bir şeyler. Ha? Bir de mezarlığın levelini mi arttırmamı istiyorsun? Ben o camı niye atamıyorum camı? Neyse şu duamı edeyim de ben. Normalde 20 inanç geliyordu. Gelen parayı da çok hatırlamıyorum da. Şimdi şurada 10 tane toplandı. Toplam 22'ye çıktı. Peki. Para da 58, 55, 60 falan bırakıyorlardı galiba. Para düştü lan. Buranın artık paraya ihtiyacı yok. Bunlar zaten çok zengin dedi herhalde. Camı atamamak üzdü beni ya. Buradan gelecek paraya da o kadar ihtiyacım yok ki. Benim şu zombilere bakayım ya. Onları unuttuk, çürüyecekler var ya. Sen ne yaptın hocam? Seni alayım. Bu tezgaha yatırdım, çürümüyor herhalde. Sen çürüyebilirsin. Sen önemli değilsin de. Sen bir diril bakayım bir. Dirildin mi? Seni dur şuraya bir bırakayım. Bu zombi alıp buraya koymak istiyorum. Sen var ya, sen buradan sonsuza kadar demir kas, tamam mı? Bunlar çalışmaya devam ediyorlar. Güzel. Bu taraftan demir çıkarılıyor mu abi? Kömür çıkarılıyor ya. Demire yer yok diye mi? Yo var. Neyse kömür de çıkarsınlar. Üzümdekiler ne yaptı mesela? Siz üzüm üzüm çıkarmışsınız herhalde. Seni geliştirmek lazım da geliştirmedik daha. Sen bir altın üzüm kas. Sen sizi geliştirdikten sonra çalıştırayım. Seni geliştireyim. Sen de artık altın şerbetçi otu. Hadi bakayım. Şimdi burada biralar, şaraplar yine birikti ya. Ben bunları bir götüreyim. Hem de ne kadar para kazanmışız şurada bir bakayım. Şu yukarıya koyamıyorum değil mi ya? Aynen buraya ne koyacağım acaba? Belki alt taraftaki o makine var diye onunla ilgili bir şeydir. Ne kadar para kastın? 80 gümüş. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Burada ne bitti? Burada yine biraz azalmış. Çok değil ama. Bu tarafa bira da koy abi. Artık bira da satıyoruz. Bütün havuç kroketlerimi bitirdim lan. Yani bu bölüm adamı o kadar çok çalıştırdım ki. Eldeki şeyler bitti yani, enteresan. Şimdi mezarları güzelleştireceğim. Çiti bir onarmak istiyorum bu arada. Çiti bir onaralım. Bir de kaide diye bir şey getirdim ben bu. Kaideyi ben nereye koyuyorum ya? Buranın güzelliği şu an 85. Çiti onar bakayım. 95 oldu ama en azından dışarısı daha güzel gözüküyor yani. Taş çite geçirebiliyormuşum. Çim, çiçeklik, taş gül galerisi var ya, bu atılabilir aslında. Ben bu kaide diye bir şey yaptım hocam. Ben ne yapacağım bu kaideyi ya? Buranın güzelliği de 51'de. Buraya bir tane de şundan getir abi şöyle. Şu camı atamadım ya. Camı atamadığım için üzüldüm ama burası 59 oldu. Güzel. Güzel. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bu bölüm uğraştırdı ve yordu. Bunların parçalarını da çıkarmam ve yakmam lazım bunları da. Yeni cesetler gelmeden önce.
Yani otomasyona birazcık baktık. Biraz kiliseyi bir güzelleştirdik. Bir de tavernamızı güzelleştirdik ki tavernada bu etkinlik metkinlik olaylarını da yaparız. Görevden akmadım çünkü biraz buna ihtiyacımız vardı. Çok bir şey de değişmedi aslında. Yine onları altına geçirmem lazım ve daha çok zombi lazım bana ya. Hatta yani bu kadar kasmama gerek yok. Şu 6-7'lik olan zombilerin hepsini şuraya atıvereyim bari de burada durmadan havuç mavuç çıkarsınlar yani. Çok önemli değiller zaten. Ya da kalasa malasa falan zombi bırakayım. Bir dönsün durmadan yani. Bak bunlar çalışıyorlar. Buralara zombileri fulllemek lazım. Tavernanın içkiye ihtiyacı, halkın içkiye ihtiyacı var abi. Neyse. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.